Özellikle amatör takımlarda alt yaşlarda topu oyuncu kazandığı zaman antrenör genelde vur der. Bu sene biraz buna karşı çıktık. İyi oynamaya çalıştık. Topla oynamaya çalıştık. Güzel modern futbol oynamaya çalıştık. Doğru bir geri pasla başlayan muhteşem bir atak bana göre. Fakat bazen filmler beklendiği gibi bitmez. O öyle oldu. Ama oluşum açısından çalışılmışlığın göstergesi. Güzel bir atak, güzel hareketlilik, güzel saha parselizasyonu ve iyi futbol.